Selam. Biliyorum beni genelde cuma günleri saat 18'de görmeye alışıksın. Fakat başlıktan da gördüğün üzere dün resmi gazetede yatırım fonlarına ilişkin vergi tevkifat oranında bir güncelleme yapılmasına dair kararname paylaşıldı ve ben de bunun ardına hemen sıcağı sıcağına seni bilgilendirmek istedim. Çünkü bu tip durumlar olduğunda özellikle sosyal medyada çok büyük bir bilgi kirliliği olabiliyor. Merak etme, ben sana tane tane anlatacağım. Merak edenler için düzenlemeyi buraya koyuyorum. Fakat burada karışık ifadeler var. Fakat ben sana oradan göstermek yerine doğrudan hap bilgi vereceğim. Biliyorsunuz 30 Nisan'a kadar alınan yatırım fonlarında belli istisnalar mevcuttu ve bununla ilgili bir video yaptım. Cuma günü yayına girmişti. İzlemediysen buraya koyuyorum. O videoyu izleyenler çok şanslı. Çünkü ifade etmiştim, bu tarihten sonra ne olacağı belli değildi ve 1 Mayıs günü gece resmi gazetede yayınlanan bu kararla yatırım fonlarında yeni vergi oranları belirlendi. Hadi hızlıca bakalım. Şimdi sıra sıra buraya hangi fonlarda ne kadar stopaj var tek tek koyacağım ve örnekler vereceğim. 2 Mayıs 2024 31 Temmuz 2024 arası fon sepeti fonları, kıymetli maden fonları, katılım fonları, para piyasası fonları ve kısa, orta ve uzun vadeli borçlanma araçları fonlarına %7,5 stopaj getirildi. Peki %10 stopajın uygulanmaya devam edeceği fonlar var mı? Evet var. Bunlar neler dersen değişken fonlar, karma fonlar ve Eurobond fonlarına hala %10 stopaj var. Bunlara ek olarak cuma günkü videoyu izlediysen hatırlayacaksın. Unvanında döviz, yabancı ve dış borçlanma ifadesi geçen fonlarda da %10 stopaj devam ediyor. Peki stopaj istisnası olan fonlar, yani %0 stopajın uygulandığı fonlar da halen var mı? Evet var. Bunlar hisse senedi yoğun fonlar. Fonların isimlerini görürsün, his.yo. Yazabilir. Peki bunlar neler? Dediğim gibi hisse senedi yoğun fonlar, katılım hisse senedi yoğun fonlar, serbest hisse senedi yoğun fonlarda sıfır stopaj devam ediyor. Bunun dışında bir istisna daha var. Değişken fonlarda bir istisna. O da diyor ki, yine bunu videomda bahsetmiştim. İzahnamesinde %51'i yerli hisse senetlerinden oluşan bir fonsa bu değişken fon ve bunu sen alıp bir yıl ve üzeri portföyünde tutup daha sonra satarsan yine stopaj sıfır. Stopajı birlikte öğrenmiştik. Stopaj ana paradan değil karından bir kesinti. Lütfen bunu unutma. Yani örneğin 100 TL'lik bir fonum var. Bu fon 110 lira oldu. Karın 10 lira. %10 stopaj kesintisi olursa hesabına 109 lira yatacak. %7,5 stopajlı bir fon alırsan bu 10 liradan 75 kuruş kesilecek. Stopajsız fonlarda zaten paranın tamamı, karın tamamı senin. Ayrıca para piyasası fonlarıyla vadeli mevduatta eşlendi diyebiliriz. Oranları buraya koyuyorum. Yani bankaya paranı yatırmakla para piyasası fonlarını yatırmak arasındaki stopaj ikisi de 7,5'a eşitlendiği için pek bir esprisi kalmadı diyebilirim aslında. Vadeli mevduatta kademeli olarak 6 ay, 6 ay 1 yıl, 1 yıl ve üzeri olarak indirim olsa da kısa vadeli ikisi de 7,5 olduğu için para piyasası fonlarının pek bir esprisi kalmamış olabilir. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Sıcağı sıcağına seni bilgilendirmek istedim. Şu anlık 31 Temmuz'a kadar durum bu. 1 Ağustos'tan itibaren ne olacağını yine kimse bilmiyor ama ben bu tip videolarla sıcak gelişmeleri sana aktarmaya devam edeceğim. Bu vesileyle herkesin 1 Mayıs İşçi ve Emekçiler Günü'nü kutlarım. Takipte kal. Cuma günü 18'de görüşürüz.